Milli Eğitim Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre kız çocuklarına yönelik şartlı yardımlarla başörtüsü yasağı ve katsayı gibi antidemokratik uygulamaların kaldırılmasıyla kız çocuklarının okullaşma oranı rekor seviyelere ulaştı. iki binli yıllarda yüzde otuz dokuz olan kız çocuklarının orta öğretimdeki okullaşma oranı bugün itibarıyla yüzde doksan beş oldu. Böylece ilk kez kız çocuklarının okullaşma oranı erkek çocuklarını geçti. Son yirmi yılda okullaşma oranlarının artmasıyla iki binli yıllarda yüzde on bir olan okul öncesi okullaşma oranı yüzde doksan beş, yüzde kırk dört olan orta öğretimdeki okullaşma oranı yüzde doksan beş, yüzde on dört olan yüksek öğretimdeki okullaşma oranı yüzde kırk sekiz oldu. Böylece Türkiye, O E C D ülkelerinin okullaşma oranlarına ilişti. iki bin on altıdan itibaren ortaokulda, iki bin on dörtten itibaren ise yükseköğretimdeki kız çocuklarının okullaşma oranı erkek çocuklarının oranını geçti.
Kız çocuklarımızın okullaşma oranlarında çok ciddi bir artış ortaya çıktı. Örneğin ortaöğretimdeki kız çocuklarının iki binli yıllardaki okullaşma oranı yüzde otuz dokuz iken bugün yüzde doksan beşe ulaştı. Diğer taraftan ilkokul ve ortaokul kademesinde de kız çocuklarımızın okullaşması ile ilgili hiçbir sorun kalmadı. Ve ilk kez yirmi yılın sonunda bu ülkede kız çocukların okullaşması ile ilgili sorun kökünden çözülmüş oldu.